Folluktan al Levo. <laughs> Ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Kanka time selam yok mu?
Selamlar kanka diyeyim. Bekleriz, herkesi bekleriz.
Evet, bu Levo bak. Kel Levo.
Gel.
Folluktan al. Bunlar da Levo'nun kuşları. Levo kuş ötüyor mu?
Kuş ötüyor. Hop.
Levo'nun kuş ötüyor.
Kuş ötüyor.
<laughs> Oo, süper. Nerede? Bebeler nerede Levo?
Bebe göstereyim.
Göster bakalım bir tane bebe. Oo, bebelere bak. Aa siktir lan, süper lan bunlar. Oha, bunların yumurtaları bu kadar ufak mıydı?
Bu kadar işte.
Oha, yeni doğmuşlar ha.
Dün galiba çıktı, bir dakika. Şu dün doğdu işte dün.
Oha, minicik lan.
Bak şurası şey ya, kursağı doldurmuş bak, sarı renk gözüken yer. Anası beslemiş onu.
Ha.
Hı hı. Bunlar da işte 2-3 gün arayla. 2 günde bir çıkıyor. Yumurtalar 2 günde bir geliyor, yavrular da 2 günde bir çıkıyor.
Oo süper. Minicikmiş lan bunlar. Şeyde, sitede kocaman gözüküyor. Oo, kanaryalara bak. Bak bu da şeyde.
O da yatıyor.
Yatıyor kanarya.
Alo.
<laughs> Folluğa yatmış.
Ha, Şükrü geldi. Ne diyorsun duymuyorum. Bir şey diyor musun?
Oha, kanaryalar süper.
Geleyim mi? Tamam, hadi görüşürüz.
Folluktan al Levo. Harika lan burası. Müthiş oğlum.
<laughs>
Oğlum bu böyle şey mi yatıyor?
Onun da yumurtası var. Bunlar böyle yatıyor. Bir kalksa. Hadi. Hadi.
Kalkmaz oğlum, niye kaldırıyorsun?
Yumurtaları gör. Bunun yumurtalar farklı.
Oha. Süper lan, minicik yumurtası var.
Ha.
Ulan omlet olmaz bundan lan.
<laughs>
Vay vay vay. Bakayım bunların hepsinde yumurta var mı?
Yok. Onda da var. Bir de şunda var. Bunda da yavrular var ama. Dur bakayım.
Aa, büyümüş onlar lan.
Yok yok, onlar annesi babası.
Ha, anası mı var içeride? Oha süper oğlum. Leo süper oğlum. Harikaymış.